Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Evet, 10. sınıf saymanın temel prensibi 2. ders ile karşınızdayız. Evet, bugün saymanın temel prensibinin devamını yapacağız. Yani çeşitli sorular çözmeye çalışacağız. Yine mantığını kavrattırmaya çalışacağız. İlk videoyu izlemediyseniz ilk önce ilk videoyu izleyin ve sonra bu videoya geçin. Ben yine PDF notlarını, dersin dokümanını videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan çıktısını alıp benimle beraber yazarsanız bu konu için çok iyi bir şey yapmış olursunuz ve pekiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. Bugün ne yapacağız? Bugün sayı yazma soruları yapacağız. Yani kaç basamaklı, 3 basamaklı, kaç farklı sayı yazılır, kaç farklı doğal sayı yazılır. Bunların mantığını öğretmeye çalışacağız. İyice dinleyelim. Şimdi diyor ki A kümesi verilmiş bir tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanlarını kullanarak 3 basamaklı sayılar yazacakmışız. İşte çeşitli sayılar yazacağız. Belli başlı şartları var. Bakalım nasıl yazacağız. Şimdi arkadaşlar genellikle yöntemimizi biz şöyle yapıyoruz. 3 basamaklı sayı yazacaksak biz işte ya 3 tane kutu çiziyoruz ya da 3 tane çizgi çiziyoruz. Bunlar birer taslak bilgi. Tamam mı? Şimdi burada ne yapmamız lazım? Şimdi 3 basamaklı sayılar ilk önce bir hatırlayalım bakalım ya da bir anımsayalım. Nedir bunlar? Mesela 123, 456 ya da 444, 654 gibiler 3 basamaklı sayılar. Şimdi diyor ki kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Yani hiçbir koşul yok. Bana sadece 3 basamaklı sayılar yaz, bırak. Tamam mı? Diyoruz ki bak biz artık şu basamaklara hangi rakamları yazabileceğimizi düşünelim. Şimdi hiçbir koşul olmadığı için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yazabilirim değil mi buraya? Şimdi ben şöyle buralara 1, 2, 3 nokta nokta 6'sını da yazabilirim. Yani buraya 6 farklı sayı yazabilirim. Buraya da rakamları farklı falan demediği için buraya da aynılarını yazabilirim. Yani buraya da 6 tane yazarım. Buraya da 6 tane yazarım. 6 çarpı 6 çarpı 6'dan 6 üzeri 3 eşittir 216 tane bu kümenin elemanlarını kullanarak 3 basamaklı sayı yazabiliyormuşum. Tamam. İyi başladık. Bak şimdi B şıkkında ne diyor? Rakamları farklı. Yani rakamları farklıdan sen diyor ki burada 222'yi yazdın. Değil mi? Onu yazma diyor. Atıyorum mesela 334'ü yazdın. Onu yazma diyor. Bakalım onu nasıl yapacağız? Şimdi yine 3 basamaklı olduğu için şöyle yapıyorum. Şimdi şurada yüzler basamağına kimler gelebilir? Yüzler basamağına hepsini yazalım bakalım. Şöyle 1, 2, 3 nokta nokta 6'ya kadar hepsini yazalım. Tamam, bunu hepsini yazdık. Artık örneğin ben buraya kimi yazdığımı düşüneyim? 6'yı yazdığımı düşüneyim. Tamam mı? 6'yı buraya yazdığımı düşüneyim. Şimdi bu alttakiler yazabileceklerim, üsttekiler adet arkadaşlar. Tamam mı? O zaman artık buraya ben 6'yı yazamam. Yani buraya yazabileceklerim 1, 2, 3 nokta nokta ta ki 5'e kadardır. 6'yı kullandım ya. O zaman buraya kaç tane yazabiliyorum? Buraya da 5 tane yazabiliyorum. Tamam mı? Düşünelim. Buraya örneğin 1'i yazdığımızı düşünelim. 1'i yazdıysak artık burada 1'i kullanamayacağız. Değil mi? 6'yı da kullanamayacağız. 6'yı da burada kullandık. O zaman buraya ne yazmam lazım? 2, 3, 4 ve 5 tane. Yani 5'i yazmam lazım. 5 tane diyorum. 4 tane rakam yazmam lazım. Bunlar da çarpmanın temel prensibini artık ilk videoda mantığını anlattığımız için de bunları 6 çarpı 5 çarpı 4 eşittir. Şöyle bir 34 ile çarptım. Şöyle bir 120 tane rakamları farklı sayı yazabilirmişim. Tamam mı? Tabii ki koşullar dahilinde 3 basamaklı olacak. Kümenin elemanları bunlar olacak. Anlaştık. Şimdi kaç farklı çift sayı yazılır? Ha, bak çift tek dediği zaman bir duracaksın, düşüneceksin. Çift sayı neydi acaba? Çift sayı neydi? Çift sayı şuradaki birler basamağı çift olanlardı değil mi? Ama tabii bizim burada kümemiz var. Bizim kümemiz ne diyor? Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanlarını kullanmanı istiyorum diyor. O zaman bakalım. Buradaki çiftler kimler? 2, 4, 6 değil mi? Yani şu kümedeki çiftler en azından. 2, 4, 6. 2, 4, 6 kaç tane yazabiliyorum? 3 tane yazabiliyorum. Kaç farklı çift sayı yazılabilir demiş. Rakamları farklı falan dememiş. O zaman ben buraya hepsini yine yazabilirim. 1, 2, 3 nokta nokta 6'ya kadar hepsini yazabiliyorum. Buraya da yine aynı şekilde 1, 2 nokta nokta 6'ya kadar. Rakamları farklıysa onun bir icabına bakacaktım. Tamam mı? 6 kere 6 36. Artık çarpmanın temel prensibine göre şöyle bir yazalım. 36. 3 ile çarptım. 108 yapıverdi bana ve geçtim D seçeneğine. Kaç farklı tek sayı yazılır diyor. Tek sayıda bildiğimiz üzere birler basamağıyla ilgili. Kümemize hemen bir bakalım, tekler kimler? 1, 3, 5 var değil mi? Teklerde de 1, 3, 5 var. Yani kaç tane? 3 tane. Bu da rakamları farklı dememiş. O zaman 1'den 6'ya kadar yazabilirim. Yani 6 tane. 1'den yine 6'ya kadar yazabilirim. Yine 6 tane. 6, 6, 36. 3 ile çarptım. 108. Şimdi bakalım. 108, 108, 216 değil mi? Bak zaten sayıların yarısı çift olacak, yarısı tek olacak. Bak topladığın zaman 216. Görüyor musun? Bak matematiğin güzelliği. Evet, geldik bakalım diğer sorumuz ne diyormuş? Ne diyor? Bu sefer de koşulları değiştiriyor. İşte 4 basamaklı diyor. 5 ile bölünebilen diyor. O rakamları farklı, 2000'den büyük diyor. Bunlara dikkat etmek lazım. 2000 ile 6000 arasında. Dur bakalım bunları nasıl yapacağız? Şimdi ne diyelim? 5 ile bölünebilen diyor. 5 ile bölünebilen kaç farklı sayı yazılabilir diyor. Tamam mı? 4 basamaklı diyor. 1, 2, 3, 4. Tamam mı? 5 ile bölünebilen. O zaman 5 ile bölünebilmesi için de birler basamağının kesinlikle ve kesinlikle 5 olması gerekiyor değil mi? O zaman şuraya bir tane yazabiliyorum.
Bakalım buraya kimleri yazabiliyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rakamları farklı diyor mu? Demiyor. O zaman ben buraya 1'den ta ki 7'ye kadar olan hepsini yazabilirim. Yani 7 tanesini yazabilirim. Rakamları farklı demediği için buraya da 7 tanesini yazabilirim. Aynı şekilde buraya da 7 tanesini yazabilirim. Buna yapıyor 7 çarpı 7 çarpı 7 eşittir. Ne yapıyor? 49 çarpı 7 mi? Şöyle bir çarpalım. 7 kere 9 63, elde var 6 28. 6 da oradan 343 tane 5 ile bölünebilen sayı yazılıyormuş arkadaşlar. Anlaştık. Gelelim B şıkkına. Bak B şıkkı ne diyor? Rakamları farklı. Dikkat. 2000'den büyük. 2000'den büyük kimler? İşte 2345'ler mesela. Atıyorum 3456'lar. Tamam mı? İşte 2344 olmuyor mesela. Rakamları farklı diyor. Tamam mı? Yine 4 basamaklı dediği için 1, 2, 3, 4. Şimdi 2000'den büyük. Şimdi burada ne yazabilirim? 2000'den büyükse 2000'li sayılar. Yani şuraya 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 yazabilirim değil mi? Buraya bunları yazabilirim. Yani kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yazabilirim. 2000'den büyükler bunlar. Rakamları farklı diyor. Rakamları farklı diyorsa hemen diyorum ki buraya 2'yi yazdım. Tamam mı? Geriye kim kaldı? 3, 4, 5, 6, 7. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Tamam mı? Atıyorum buraya bir tanesini daha yazdığımı düşünüyorum artık. Hızlı davranıyorum. Buraya kaldı 4 tane. Bir tanesini daha yazdığımı düşünüyorum. Buraya kaldı 3 tane. Burası ne yapıyor? 30 çarpı. Burası da 12 yapıyor. Çarpıyorum artık bunları. 360 tane sayımız arkadaşlar 2000'den büyükmüş. Anlaştık mı? Şimdi 2000 ile 6000 arasında C şıkkında biraz daha bak değiştiriyoruz. 2000 ile 6000. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane yazdık. Şimdi 2000 ile 6000 arasında olan kaç farklı çift sayı yazılır diyor. Oo, dur bakalım dur. Dikkat edelim. Kaç farklı çift sayı yazılır diyor. Bak hem burayı ilgilendirecek hem de burayı ilgilendirecek değil mi? Bak hem burayı hem de burayı. Rakamları farklı diyor mu? Demiyor. İyi bak rakamları farklı demiyorsa sıkıntı yok. Rakamları farklı diyorduysa sıkıntı var. O zaman dikkatli olmak lazım. Şimdi 2000 ile 6000 arasında. O zaman buraları kimleri yazabilirim? Ben 2, 3, 4, 5, 6'yı yazabilir miyim acaba? Düşünelim bakalım. 6000 arasında. 6000'den küçükler olacak. Yani 6000'li sayılar olmayacak. Aman dikkat. Şunu hemen sileyim şuradan. Tamam mı? O zaman bu kadar sayıyı yazabilirim ben. 1, 2, 3, 4. Şimdi ilk önce şuradan başlamam lazımdı aslında. Şöyle buradan başladım. Çünkü niye? Çift sayı diyor ya. Rakamları farklı demediği için çok da fazla sıkıntı çıkarmayacak. Ama ilk önce buradan başlayacağız. Şimdi çiftler kimler arkadaşlar burada? 2, 4, 2, 4, 6 değil mi? Çiftler bunlar. Kaç tane yazabiliyoruz biz buraya? Şunu bir silelim. Kaç tane yazabiliyoruz? 3 tane sayı yazabiliyoruz değil mi? 3 tane rakam yazabiliyoruz. Burada 4 tane yazabiliyoruz. Çünkü 2000 ile 6000 arasında olacağı için.
Ve rakamları farklı demediği için rahat bir hareket yaparız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Buraya 7 tane yazarım. Buraya da 7 tane yazarım. Değil mi? Bunların çarpımı, şunları şunu çarpsam 49 çarpı kaç yapıyor? 12 yapıyor. Hemen şurada bir çarpı verelim. 49 çarpı 12. 12 kere 9 8 elde var 1. Kere 4 8. 1 de elde 9. 1 kere 9 9. 1 kere 4 4. Ne yapıyor? 8 8 588. Yani inşallah işlem hatası yapmamışımdır. Bu kadar sayı yazılabiliyormuş 2000 ile 6000 arasında. Tamam mı gençlik? Geldik D şıkkına. D şıkkı ne diyor? 3000'den büyük rakamları farklı, kaç farklı tek sayı yazılabilir. Bak tek sayı diyor. Dikkat etmek lazım. O zaman ne yapacağız? Şimdi bakalım. Şöyle, şöyle, şöyle 4 tane yazalım. Şimdi arkadaşlar bak tek sayı diyorsa ilk önce şuralara kimleri yazabiliriz? Şuraya 1'i, 3'ü, 5'i, 7'yi yazabiliriz değil mi? Şimdi şöyle bir düşünelim bakalım. Şimdi ben buraya 1'i, 3'ü, 5'i, 7'yi yazacağım. Tamam mı? Ama 3000'den büyük oluyor. Yani buraya 3'ü yazdığım zaman buraya 5'i yazacağımı mı yoksa 3'ü yazacağımı nasıl bileceğim? Dur bakalım. Şöyle bir yöntem sunabilirim sanki size. Şimdi burada 3000'den büyük diyor ya. Ben diyorum ki ilk önce şurası 3 olsun. Yani 3000'li sayıları yapayım ben. Tamam mı? Şimdi 3000'li sayıları yapacağım zaman buraya kim yazmam lazım? 1'i yazmam lazım. Rakamları farklı için 3'ü yazamam. O zaman 1'i yazmam lazım. 5'i yazmam lazım. Bir de kimi yazmam lazım? 7'yi yazmam lazım. Tamam mı? 3000'li sayıları kaç tane olduğunu bakmaya çalışıyorum. O zaman buraya 3 tane rakam yazdım. Bir tane de buraya yazdım. Şöyle biz bir kümemizi yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3'ü tuttum buraya yazdım. Şuraya. 1'i de buraya kullandığımı düşünüyorum. Tamam mı? Artık aralara. Aralara rakamları farklı olacak şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane buraya yazabilirim ben. Değil mi? 5 tane buraya yazabilirim. Bir de bir azalttığım zaman, yani bir tanesini kullandığım zaman 4 tane de buraya yazabilirim. Toplam burada kaç tane sayı oldu? 5 kere 4 20, 3 ile çarptım 60 tane sayım oldu. Tamam mı? Şimdi bu ne? Bu 3000 ile başlayanlar. Bu kaç? 60 tane. Şimdi 5000 ile başlayanlar, 5000 ile başlayanlar yine 60 tane değil mi? Çünkü 3'ten bir farkı yok. Sadece 5 oluyor. 7000 ile başlayanlar, 7000 ile başlayanlar yine 60 tane. Sadece şurası tek ve burası tek olan sayıları yazdım. Ve bunlarda toplam kaç oldu? 60 çarpı 3'ten 180 tane oldu. Bu 180 tane ne? Bu 180 tane birler basamağı da tek, yüzler, binler basamağı da tek olan sayılar. Tamam mı? Ayrı ayrı incelemekte fayda vardır. Sonra geleyim. Şurayı bir sileyim şöyle. Sonra birler basamağı yine tek olacak. Tamam mı? Birler basamağı yine tek olacak. Şöyle 1, 2, 3, 4. Buraya kimler gelecek? Buraya 1, 3, 5, 7 gelecek. Tamam mı? Kaç tane? 4 tane. Artık buraya kimler gelecek diye bakarsam 3000'den büyük ve çiftleri düşünmem lazım değil mi? Yani kim onlar? 4 ve 6. Yani 2 tane geliyor.
Artık rakamları farklı. Bir tanesini buraya kullandım. Bir tanesini buraya kullandım. 7 tane rakamım vardı. 2 tanesini kullandım. Kaldı 5 tane. Bir tanesini daha kullandım. Kaldı 4 tane. Burası ne yaptı? Şurası 10. Şurası 16 çarptım 160. 160 tane de böyle sayı geldi. 180 tane de yukarıda vardı. Toplamda 340 tane sayı yazılmış oldu. 3000'den büyük ve tek. Anlaştık mı gençler? Tamam mıdır? Gelelim bakalım diğer sorumuz bize ne diyor? Diğer sorumuz hangisi? Bunu yaptık. Evet, bundayız. Şimdi buna da çok dikkat edeceğiz. Niye? Çünkü sıfır var arkadaşlar. Sıfır tehlikeli. Sıfıra baktığın zaman ayrı bir yorum yapacaksın. Nasıl bir yorum yapacaksın? Şöyle yapacaksın. Şimdi kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi sıfırı kullanma ihtimaline karşılık 3 basamaklı şöyle yazalım. Buraya sıfır gelemez. Bir kez bunu bir biliyoruz değil mi? Kaç tane rakam var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya 6 tane farklı rakam yazabilirim ben. Rakamlar farklı demediği için buraya 0 yazabilirim değil mi? 6 tane vardı. Bir de 0 getirdim buraya. O zaman buraya 7 tane yazabilirmişim. Hiçbir koşul yokken, rakamlar farklı demiyorken buraya da 7 tane yazabilirim. Burası ne oldu? 6 kere 7 42. 42 çarpı 7. 280, 294 yapacak galiba. Tamam. Şimdi rakamları farklı. Kaç farklı? Rakamları farklı diyor. O zaman şöyle yapalım. Şöyle çizelim. Şimdi ben buraya kimi yazarım yine? 1'den 6'ya kadar olan hepsini yazabilirim değil mi? 1'den 6'ya kadar olan hepsini yazabilirim. Yani 6 tane yazabilirim. Sonra buraya kimi yazabilirim? Örneğin buraya ben 1'i kullandığımı düşünüyorum. Tamam mı? 1'i kullandım ama buraya 0 gelecek. 0, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de buraya yazıyormuşum. Tamam mı? Bir tanesini daha kullandığımı düşünüyorum. Artık buraya da 5 tane kalıyor. 6 kere 5 30 değil mi? 6 ile çarptım. 180 tane rakamları farklı doğal sayı yazabiliyormuş. Geldim çift sayıya. Bak çift sayı önemli arkadaşlar. 0 varsa çift sayıyı ayrı ayrı inceleyeceksin. Nasıl inceleyeceksin? Diyeceksin ki burası 0 olsun. Burası 0 olsun. Bir tane yazabiliyorum. Veya burası 2, 4, 6 olsun. 0 o yüzden önemli işte. Çok dikkat edeceksin sıfıra. Kaç farklı çift sayı yazılabilir diyor. Bakalım. Buraya 0 yazdıysam arkadaşlar 0 zaten kullandım. Buraya kaç tane yazmam lazım? 6 tane yazmam lazım. Değil mi? Ne diyor? Rakamları farklı diyor mu? Demiyor. O zaman ben buraya yine 7 taneyi yazarım. Geldim buraya. Buraya 1, 2, 3. Kaç tane yazdım? 3 tane yazdım. Değil mi? Buraya kaç tane yazabilirim? 6 tane yazabilirim. Buraya kaç tane yazabilirim? 7 tane yazabilirim. Rakamları farklı demediği için rahatım burada. Buradan ne oldu? 6 kere 7 42 oldu. Buradan 42 oldu. Buradan da 42 çarpı 3 oldu. 42 çarpı 3 oldu.
Toplamda 42 bir tane var. 3 tane de burada var. 4 tane 42 deyip 168 tane sayı yazabilirmişim. Anlaştık. Kaç farklı tek sayı yazılabilir? Tek sayıda sıkıntı yok. 0 çünkü tek olmadığı için sıkıntı yok. Buraya 1'i, 3'ü, 5'i, 7'yi, 7 mi? 7 yok değil mi? Aman diyeyim. 7 yok ki. 1, 3, 5 var. 7 ile bir işimiz yok. Şöyle şunu bir kaldıralım. Şöyle yapalım. Kaç tane? 3 tane. Rakamları farklı demediği için yine buraya 6 tane yazabilirim. 0 yazamıyorum. Buraya da 7 tane yazabilirim. Bu kaç? 21 çarpı 6 mı yaptı? 7 kere 3 21. 6 ile çarptım. Ne yapıyor? 126 gibi bir sayı yapıyor. Tamam. Rakamlar farklı 5 ile bölünebilen. Bak 5 ile bölünene de dikkat edeceksin. 0 varsa zaten hepsine bir ayrı bir özen göstereceksin. Şimdi 5 ile bölünebilen 1, 2, 3. Birler basamağı 0 olunca sayı 5'e bölünür ve 1, 2, 3. Birler basamağı 5 olunca sayı 5'e bölünür. Ayrı ayrı inceliyorum. Tamam mı? Yani 0'ı ilgilendiren şeyleri ayrı ayrı inceliyorum. Burada tek sayıda hocam ayrı ayrı incelemedin. Tek sayıda 0 ilgilendirmiyor ki. O yüzden ayrı ayrı incelemedim. Yani 2 ile bölünebilen, 5 ile bölünebilen gibi ifadeler varsa ayrı ayrı inceleyeceğim. Ve rakamları farklı diyor. Ben 0'ı kullandım. Kaç tane rakamım vardı benim? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0'ı kullandım. Buraya kaç tane yazabilirim? Şöyle kırmızıyı alayım. 6 tane yazabilirim. Bir tanesini daha kullandım diyorum. Buraya kaç tane yazabilirim? 5 tane yazabilirim. Tamam mı? Sonra geldim buna. Rakamları farklı diyor. Bunun içine bir tane küme yazayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rakamları farklı diyor. 5'i kullandım. Sıfırım da vardı değil mi? 5'i kullandım. Gitti. Buraya kimi yazabilirim? 0 yazamam. 1, 2, 3, 4, 5 tane yazabilirim. Tamam mı? 1. Örneğin kullandım. Gitti. Buraya kimi yazabilirim? 1, 2, 3, 4, 5 tane yazabilirim. Burada ne oldu? 30 farklı sayı oldu. Burada ne oldu? 5 kere 5, 25 farklı sayı oldu. Toparladım bunları. 55 farklı sayı oldu. Bak 0 ne kadar önemli. Sıfıra dikkat edersek iş çözülür. İşin mantığını anlıyorum arkadaşlar. Yani soru kalıbı ezberlemiyorum. Tamam mı? Yani işin mantığı neyse onu yapmaya çalışıyorum. Evet, geldik sıradaki sorumuza. Şimdi sıradaki sorumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesi veriliyor. Tamam. Bu kümenin elemanları kullanılarak yazılabilen rakamları farklı 4 basamaklı sayılar küçükten büyüğe sıralanıyor. Buna göre baştan 243. sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, permütasyon, kombinasyon, binomda olasılıkla işin mantığını anlamak lazım. Ezbere giderseniz, yani şunu şöyle yapıyoruz diye ezberlerseniz olmaz. Bak bu mesela diğerlerinden farklı bir soru değil mi? Şimdi bakalım ilk önce biz ne arıyoruz? Nereye kadar gitmeliyiz? Şimdi diyor ki 4 basamaklı sayılar istiyor bizden ve rakamları farklı diyor değil mi? Rakamları farklı diyor. O zaman ve bunları küçükten büyüğe doğru sıralıyor. Mesela 4 basamaklı 1234 sayısı değil mi? 1234 sayısı. Mesela böyle bir sayı istiyor ve en küçük sayı bu. Bu koşula uygun.
Buradan 1235 ikinci sayı. İşte 1236 üçüncü sayı. Sonra mesela 1324, 1324 mesela bunların yerlerini değiştirirsem gibi. Acaba bu nokta nokta gidiyor da kaç tane binli sayı var burada? İlk önce ona bir bakalım, tamam mı? Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 tane basamak olacak. Ben diyorum ki burası 1 olanları bir bulsam ben. Burası 1 olanları bulsam, yani binlileri bulsam. Tamam mı? Kaç tane olduğuna bir bakalım. 1'i kullandım rakamları farklı dediği için. 1, 2, 3, 4, 5 tane buraya yazıyorum değil mi? 5 tane. Bak. Rakamları farklı için buraya da 4 tane yazıyorum. Artık buraya da 3 tane yazıyorum. 5 kere 4 23 ile çarptım. 60 tane sayı yazabiliyorum buraya. Bunlar ne? Binli sayılar. O zaman ben desem ki 1, 2, 3, 4. 2000'li sayılar yine 60 tane değil mi? Bak yine 60 tane. O zaman düşünelim bakalım 243'e nasıl varırız? Şimdi binliler 60 tane. 2000'ler 60 tane. 120 oldu, biraz daha var. 3000'lerde aynı mantıkla 60 tane. 4000'lerde aynı mantıkla 60 tane. He, bak 1, 2, 3, 4. 240 tane sayı yazınca 240 tane sayı yazınca 4000'liler bitiyor değil mi? Çünkü binliler, 2000'liler, 3000'liler, 4000'liler. Anlaştık. O zaman gerisi ne olacak? 5000'li, 243. 243'te 240'ını yazmışım zaten. Geriye kalmış 3 tane sayı. Onların da elimle yazı veririm. Şimdi şöyle 5000'li olacağını anladık. 5000'lerden en küçük 5123 değil mi? Sonra bundan sonra 5124 değil mi? Sonra bundan sonra 5125 deme. Aman diyeyim bak 5 5 aynı olur. O zaman 5126, 240. Bu 241, bu 242, bu da 243. Ah be, efsaneye bak. Soruya bak. Ezberlediğin zaman bittin zaten. Anlaştık mı? Yazdık kanal resmimizin kapağına. Nedenini soracaksın. Neden böyle? Ha bak bu yüzden böyle. Yazacaksın teker teker. Düşüneceksin. Anlaştık değil mi? Geçtim buna. Bir müteahhit yaptırdığı 8 katlı bir binanın her katını 5 farklı renk kullanarak her katta bir renk kullanmak şartıyla boyattıracaktır. Buna göre bu boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Yani her katını illaki boyayacakmış değil mi? Şimdi 8 tane kat var diyeyim. Şöyle 8 tane katı bir çizmeye çalışalım. Bakalım ne yapacağız? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 6, şöyle 7 oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu. Şimdi ne diyor bu adam? 8 katlı bir binanın her katını 5 farklı renk kullanarak her katta bir renk kullanmak şartıyla illa boyayacak diyor yani. Tamam mı? Her katta bir renk kullanacak illaki. Boyama işlemini kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi bu adam bu kat için kaç farklı renk seçebilir?
Kaç tane renk var? 5 tane renk var değil mi? Bu kat için 5 farklı renk seçebilir mi? Seçebilir değil mi? İstediğine boyayabilir adam. Buraya geliyorum. Bu 7. kat. 7. kat için kaç tane renk seçebilir? Yine 5 tane. Demiyor ki üst kat kırmızı yaptıysan alt katı kırmızı yapma demiyor ki. Yapabilirsin. Kırmızı da yapabilirsin. Beyaz da yapabilirsin. Mavi de yapabilirsin. Yine 5 tane. 6. kat için yine 5 tane. Hocam aynı gidiyor bu. Aynı gidiyor tabii. En son artık 1. kat için yine 5 tane. 5 tane 8'in çarpımı da 5 üzeri 8 farklı şekilde boyanabilirmiş. İhtimale bak. Değil mi? Yani bunu zaten hesaplamak bile mesele. Buna bakalım. Bakalım burada da bir müteahhit bir şeyler yapıyor yine. 8 katlı bir binanın her katını 5 farklı renk kullanarak her katta bir renk kullanmak ve üst üste bak üst üste gelen iki ardışık daire farklı renklerde olmak koşuluyla. Tamam mı? Yani üst üste hemen birincinin üstündeki ikinci kat birden farklı olacak. Onu diyor. Üçüncü katla alakalı bir şey demiyor. Yine şöyle biz bir çizmeye çalışalım gençler bunu. Şöyle binamızı bir çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam mı? 7 tane kat. Şimdi birinci kata geldim. 5 tane farklı rengim var değil mi benim? Birinci kata geldim. Ne boyadım? Mesela maviye boyadım. 5 tane renkten kaç farklı şekilde seçtim? 5 farklı şekilde seçtim. Tamam mı? Artık geliyorum ikinci kata. Adam diyor ki bunu maviyle boyayamazsın. Ben diyor sana diyor öyle bir şey demedim diyor. Farklı. Buradaki adam oturanla buradaki oturan farklı renkte olacak diyor. Tamam. O zaman burayı da maviyi çıkardım. Geriye kaç tane kaldı? Atıyorum kırmızıyla boyadım. Geriye 4 tane kaldı. 4 taneden kırmızıyı kaç farklı şekilde seçebilirim? 4 farklı şekilde seçebilirim değil mi? Çarpı. Geliyorum 3. kata. Geliyorum 3. kata. Belki böyle 3 diye gidecek diye düşünüyorsunuz ama değil arkadaşlar. Şimdi bu kırmızı, bu mavi. Ben burayı kırmızı boyayamam değil mi? Bak burayı kırmızı boyayamam. Şimdi şöyle diyelim renk 1, renk 2, renk 3, renk 4, renk 5. Atıyorum burayı renk 1 ile boyadım. Tamam mı? Adam diyor ki sen burayı şu kırmızıda renk 2 olsun. Burayı renk 2 ile boyayamazsın. Ama renk 1 ile boyayabilirsin. Çünkü ardışık ikisi diyor. Yani burayı ben yine maviye boyayabilirim değil mi? Maviye boyayabilirim. Buna boyayabilirim. Buna boyayabilirim. Buna boyayabilirim. Yani 4 tane seçmem lazım. Tamam mı? Çarpı. Geldim buraya. Geldim buraya. Buradaki ihtimaller. Buradaki ihtimal artık belli oldu gibi değil mi? Bu olmayacak. Yani mavi olmayacak. Geri kalan hepsi olacak. Yani kaç tane? Yine 4 tane. Artık bak aynı şekilde zincir olarak gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanesini zaten 4 farklı şekilde boyayabiliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yani ne yapıyor bu? 4 üzeri 7 çarpı 5.
Yoksa şıklarda şu 2'nin karesi olduğu için 2 üzeri 14 çarpı 5 ile bulunur. Anlaştık. Bak mantık bu arkadaşlar. Başka bir şey ezberlemenize gerek yok. Geldim buna. Evet, bununla artık dersimizi bitireceğiz. İyice dinleyelim bakalım. Biraz yorulduk ama değdi. Yorulmamıza değdi. Şimdi 8 soruluk bir sınavda. Tamam. Her sorunun 5 seçeneği var. Tamam. Ard arda gelen 3 sorunun cevabı farklı seçenek olmak şartıyla ard arda gelen 3 sorunun cevabı. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi seçeneklerimiz A, B, C, D ve E. Tamam mı? Şimdi ne yapacağım? Birinci soru. Birinci soruya kaç tane yazabilirim? 1, 2, 3, 4, 5 farklı cevap yazabilirim değil mi? Birinci soru için. Birinci soru için 5 tane cevap yazdım. Örneğin ben birinci soruya A'yı işaretledim diyeyim. Tamam mı? İkinci soru için artık diyor ki ard arda gelen 3 sorunun cevabı farklı seçenek olacak. He. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? Buraya A yazamam. Ama B, C, D, E yazabilir miyim? Tabii ki de yazabilirim. O zaman B yazıyorum ben. Kaç farklı şekilde? 4 farklı şekilde seçtim. O zaman buraya geldim. Buraya B yazamam. A da yazamam. Çünkü üçü de farklı olacak diyor. O zaman ne yazabilirim? C, D, E. Yani 3 tane yazabilirim. Örneğin ben burada C yazdığımı düşünüyorum. Şimdi dikkat burada. Dördüncü seçeneğe geldim. Tamam, dördüncü seçeneğe geldim. Bakalım ne yazacağım. Şimdi C yazamam. C yazamam. Çünkü bununla aynı. B yazamam. Değil mi? Çünkü 1, 2, 3 aynı. A yazabilir miyim? A yazabilirim. Çünkü A şu üçlü gruba denk gelmiyor değil mi? Çünkü ardışık 3'ü ayrı farklı olsun diyor. O zaman ben buraya A yazabilirim. B, C yazamıyorum. A yazabilirim. D yazabilirim. E yazabilirim. O zaman 3 tane yazabilirim bak buraya. Bak dikkat. Ne yazayım mesela? E yazdığımı düşünüyorum. Tamam mı? Geldim buraya. Buraya ne yazabilirim? E yazamam. C yazamam. B yazamam. Değil mi? Yok, özür dilerim. B yazarsın ya. B niye yazamam? E yazamam. Bununla aynı olacak. C yazamam. B'yi yazarım. A'yı zaten yazarım. C ve E'yi yazamıyormuşum. C ve E'yi yazamıyorum. Yine 3 tane oldu. Artık olayı anladınız bence. Mesela buraya D yazdım diyelim. Buraya şu ikisini yazamam. Geri kalan üçünü yine yazarım. Mantık aynı. Artık bunlar 3, 3, 3 gidecek. Tamam mı? Bak ezberleyin demiyorum ben. Mantığını kullanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 üzeri 6 çarpı 20 farklı şekilde cevap anahtarı oluşturulmuş dedim ve noktayı koydum. Gençler evet 10. sınıf serisine başladık. Yavaş yavaş konuları anlatmaya çalışıyoruz. Konuların üzerinden geçin. Muhakkak sorularınızı çözün. Videoları sırasıyla izleyin. Yani birinciyi izlemeden ikinciye geçmeyin. Tamam mı? Ben ileriki videoları yükleyene kadar siz bu konuları bitirmiş olun. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı olacak. Evet. Üçüncü dersimize görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.